Çok değerli e, Elazığ vatandaşlar. Buradan mağdur olan, depremde mağdur olan arkadaşlarımız maalesef e, büyük oyunlar oynanarak gerçekten bütün e, arkadaşların hakları çalındı. Kimileri ziller takıp oynadı. Çünkü neden? Adam Bodrum'da oturan birinci katta dört artı birler çıktı. Ondan sonra e, e, maalesef diğer arkadaşlar da mağdur kaldı. Şimdi buradaki yapılandırmaya baktığımız zaman burada bir büyük bir deprem geçirdik. Bu afat oldu. Buradaki buradaki bütün bürokratlar olsun, bütün valiler olsun, çevre şehircilik, e, afet olsun, bütün kurumlar, bütün kurumların görevidir. Neden? Bu projeler Ankara'da yapıldığı zaman, bu projeler Ankara'da yapıldığı zaman burada belediyeye düşen en büyük görev vardı. Buradaki adamların arsa payları, metrekareleri, çünkü oradaki harita kadastrodan alacak. Ondan sonra bütün e, Ankara'daki bu projeleri çizeceklerdi. Bu projeleri maalesef e, buradaki bazı bürokratların, kendi adamlarının yaptığı projeler Elazığ'ı komplesini yok etti. O kadar güzel projeler yapılan insanlar vardı. Adamın kendi adamı olduğu için adamı dışarı attılar, kendi adamlarını aldılar. Şimdi buradaki bazı insanlara bütün hep araştırıyorum. Adam dedi ki başkanım dedi bak buradaki bu proje vardı. Mustafa Paşa'nın özellikle. O kadar güzel bir projesi vardı, adamı bu tarafa attılar. Dedim ki bak Sayın Bakanım dedim, siz bunu hani isim vermiyorum. Bu adamlar mesela Sayın Bakanım bak buradaki buradaki yapılandırmaya baktığın zaman buradaki haktan başa çıkamazsınız. Bunu döne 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 anlattım. Adamlar on Elazığ biliyorsunuz ki büyük hep aşiretlerden oluşuyor. sekiz, on, altı ailelerden oluşuyor. Şimdi buralardaki yetmiş, doksan bunların içindeki metrekarelerde bu insanlar yaşayamaz. Bayandan erkek birbirinden şey olur mu ya? Yatabilir mi? Dinimizce bile günah yani. Onun için herkesin yerleri var, odası var, çalışma odası var. Ha, sonuçta yirmi otuz metrekare hesabını yapsalardı o zaman yine kurtarırlardı. Ha, şimdi ben burada mağdur durumdayım. Gidiyorum valiliğe. Oradaki valilikte ne kadar bağırdım, çağırdım ya buranın diyeyim sorumlusu yok mu? Yok mu? Çıkmıyorlar. Kimse çıkmıyor.